otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte Kanal D'de yayınlanacak olan Eşref Rüya'nın yirmi sekizinci bölümü tam bir yılbaşı hediyesi olacak. Dizi, muhteşem derinliği, harika oyunculukları ve aşkı, ihaneti, güç mücadelesini ustaca iç içe geçirmesiyle kalpleri fethetmeye devam ediyor. Gerilim zirvede. Eşref ve Kadir karşı karşıya, tabancalar hazır. Kadir soğukça, "Bugün birimiz ölecek" diyor. Kim önce ateş edecek? Eşref adamlarına soruyor. Yakup Baba'nın uyuşturucu işine mi devam edecekler yoksa onunla mı yürüyecekler? Çoğunluk Eşref'i seçiyor ve bu Kadir'i çıldırıyor. Eşref düşmanına tuzak kuruyor ama sonunda kendisi tuzağa düşüyor. Her zamanki gibi beklenmedik ve dramatik. Sonra darbe. Sadık'a ateş ediliyor. Eşref'in kardeşi kritik durumda. Kahraman en yakınını kaybedeceğini düşünüp çaresiz. Nisan ise sevdiğini hapisten kurtarmak için polise bilgi vermek zorunda kalıyor. Ama içinde öfke kaynıyor. Eşref ona bile güvenmiyor. Herkesten şüpheleniyor. Bu bölüm duygu seli, gözyaşı ve adrenalin vaat ediyor. Dizi en iyi halinde, sakın kaçırmayın.